Geldim. Bugün sizlerle genel açılım nasıl yapacağız onu göstereceğim. Üstelik bunu gerçekten de çekilişi kazanan bir takipçimin üzerinden yapacağım. Şimdi genel açılım yaparken profesyonelseniz eğer ve bunu ticarete döktüyseniz kişinin çok fazla bilgisini almanızı zaten tavsiye etmiyorum. O zaman siz profesyonel olmazdınız. Size para yatırmasının bir anlamı kalmazdı hayatıyla ilgili çok uzun bilgiler edinseydiniz. Ben kişisel olarak kişinin sadece kendi ismini ve doğum tarihini alıyorum. Eğer önemliyse, kendisinin hayatında bir partner varsa partnerin de ismini ve doğum tarihini alıyorum yalnızca. <clears throat> Veya ekstrem durumlarda çok çok şunu soruyorum. Hayatınla ilgili bilmemi istediğin özel bir şey var mı? Açılım yaparken üstünde durmamı istediğin, dikkat etmemi istediğin bir şey var mı? Bunun haricinde soracağınız sorular işte işin nedir, mesleğin nedir, ne seversin, ne yaparsın? Bunları sizin zaten görmüş olmanız gerekiyor. Ki sizin profesyonellerden bir anlamınız olsun. Yani başka türlü amatör olursunuz. Aynı zamanda şu konuya da değinmek istiyorum. Bunu bazen çok kişi tercih ediyor ama ben yapmam. Şimdi e, bazıları der ki tarotta enerji uyumunu yakalamadıysanız karşı tarafa bakmayın. Şimdi şöyle bir durum var. Sizin onlardan bir farkınız olması gerekiyor. Doktor nasıl hastasını bugün günümde değilim diye kapıdan çevirmiyorsa sizin de herkese enerjinizi tutmak zorunda. Kendi enerjinizi dengelemelisiniz. Kendinizi ve kartlarınızı gün içinde temizlemelisiniz. Ve size gelen müşteri her kim, her ne sebeple olursa olsun, erkek veya kadın, yaşlı veya genç, problemli birisi veya problemi olmayan birisi, her ne sebeple size baktırırsa baktırsın, benim sana enerjim uymadı, kusura bakma, bu açılımı yapamayacağım deme şansınız olmaması lazım. Çünkü bu sizin referansınız. Her müşteri sizin için bir referanstır. Sizden memnun olmak zorunda veya değil. Orası ona kalmış bir durum. Ama siz her müşteri için elinizden geleni yapmalısınız. Yoksa kolaya alışırsınız. Bunu profesyonel, profesyonel olarak yapmanızın bir anlamı kalmaz. Sadece sıradan basit bir tarotçu olursunuz. Bir danışmanlık veremezsiniz. O sebeple lütfen, evet sizi zorlayacak açılımlar olacak. Bazen bazı kişiler zor olur. Bazı kişilerin hayatını öğrenmek zordur. Ama bunu tekrar tekrar deneyerek, tekrar tekrar kendisine ücret talep etmeden önce veya kendisine ses kaydınızı veya açılımını yollamadan önce sorarak çözeceksiniz. Ben de bazen bazı müşterilerimde, danışanlarımda tekrar tekrar kart açmak zorunda kalıyorum ama elinde sonunda o doğru frekansı yakalayıp kişiye kart açıyorum. Ona benim şu deme lüksüm yok. Kusura bakma bugün günümde <laughs> değilim. Kusura bakma senin enerjin bana uymuyor. Ne demek senin enerjin bana uymuyor? Her zaman karşı taraf haklıdır. Her zaman karşı tarafın duyması gerekenleri ona söylemeniz gerekir. Falda çıkar veya çıkmaz. O sizin profesyonelliğinize bağlı bir durumdur. Onu reddetmeniz dediğim gibi sizin referansınız veya kendinizi geliştirmeniz için çok çok önemli bir fırsatı kaçırmanız demektir. Şimdi kişinin sadece adını, soyadını ve doğum tarihini aldık. Doğum tarihini almamızın sebebi falda muhtemel olarak e, ya kendisi çıkar Eğer bu bir ilişki açılımıysa ve kendisi diyelim ki Boğa burcu, bizim elimize bir kupa kraliçesi geçti. O zaman şunu diyebiliriz. Belki bu ilişkide bir üçüncü kişi var. Bu bakımdan doğum tarihini almanız veya burcunu öğrenmeniz sizin için çok daha olumludur. Onun haricinde pek de bir sebebe yaramaz. Niyet ederken niye soy isim alıyoruz? Şimdi dünyada milyonlarca Surem'miş kızın ismi. Milyonlarca Surem, milyonlarca Sinem, milyonlarca İlkim olabilir. Ama Surem e, Kayabalı bir veya iki tanedir. O yüzden enerjiyi çok daha kısıtladığınız için çok daha kolay niyet edebilirsiniz. O yüzden tam isim, e, göbek adı, anne adı, bunun gibi bilgiler önemlidir. Sadece ben dediğim gibi profesyonellere özgü bir çizginiz olması gerektiği için sadece isim ve soy isim açılımlarda yeterlidir. Zaten fazlası sizin güven kaybınıza yol açar. O zaman kamerayı aşağı alayım ve başlayalım açılım yapmaya. Şimdi burada beni kısıtlı olarak göreceksiniz ama kartları açık bir şekilde görün istiyorum. Ben sol el, sağ el, on üç kere karma gibi kurallara takılmıyorum. Sadece kartları elime aldığımda bana Surem Kayabalı'nın geleceğini göster. Bana Surem Kayabalı'nın hayatını göster. Bana Surem Kayabalı'nın güncel enerjisini göster gibi kendinize ait bir niyet metodunuz olursa o niyeti ederek kartları karıyoruz. Niyet ederken hiç konuşmuyorum. Kartları önüme dizdim. Şimdi gösteremiyorum çünkü kamerayı kıpırdatırsam şöyle göstereyim. Bu şekilde kapalı şekilde dizilirler. Yine içimden aynı ismi tekrar ederek kart seçmeye başlıyorum. Çift gelen kartları reddetmiyoruz. Çift gelmesinde de bir hayır vardır diyerek devam ediyoruz. Tamam. on iki tane kart seçtik genel açılım için. Alttaki kart bizim için önemli bir mesaj verir her zaman. Onu da istiyorsanız dikkate alabilirsiniz. Şimdi kartları çember şeklinde diziyorum. Bir yuvarlak oluşturacak kartlar bize birden on ikiye. En son bunun fotoğrafını story'ime koyarım. Çünkü şu an dediğim gibi kamerayı çok hareket ettirme şansım yok maalesef. Konumu kaybetmemek için. İki tane gelen kartı aynı haneye yerleştiriyorum. Zaten her hane bize sırasıyla ev, ilişkiler gibi önemli yerleri temsil ediyor. Şöyle bir göstermeye çalışayım. Bunun gibi. Yani bir çember çizili aslında. Şimdi bakalım Surem'in güncel durumu neymiş? Genel enerjisi neymiş bu kızın? Çeviriyoruz. Kupa ası. Şimdi aslar bize dediğimiz gibi aslında birlik beraberlik mesajları veriyordu daha çok kılıç ası haricinde. Ama bu kızın şu an güncel enerjisine baktığımızda zaten tatmin ve takdirin şu an yüksek olduğunu görüyoruz. Önümüzdeki dönemlerde diğer kartlara yönelik Bak bir değnek geldi. Şimdi kim bu değnek? Önümüzdeki dönemlerde bu tatmin ve takdiri nasıl ilerleyeceğini de diğer kartlardan göreceğiz. İlk kartı açtıktan sonra diğer kartları da hızlıca açalım. Ters gelen kartları düz yerleştiriyorum. Çünkü dediğim gibi ben tersli düzlü bakmıyorum zaten. Hı. Evet, bu hanımefendinin ilişkisi birazcık çalkantılıymış. Şimdi şöyle, e, kartların hepsi bana kalırsa kendi hanesinde on iki tane kart var ya burada, hepsi bir ayı ya da iki ayı temsil ediyor. Bu bir süreç onların etkin oldu. Mesela şu an kendini iyi hissediyor olması, kendini şanslı bir dönemde görüyor olması muhtemel. Aynı zamanda büyük bir aşkın yakalama eşiğinde ama bu aşkı yakalayacak mı, görecek mi bu onun çabasına bağlı. Çünkü e, mali hanesinde şimdi güncel durumu kupa ası geldi. Mali hanesi ise kılıç prensi. Yani <clears throat> mali hayatını düzeltmek için bu harçlık alıyor olabilir, ailesinden bir yerde çalışıyor olabilir <clears throat> veya bir yere yatırım yapmış, bunun beklentisini alıyor olabilir ama muhtemelen bu kız birinden bir maddi gelir kaynağı sahibi. Çünkü biriyle bir açıkça çözümcü konuşması olacak. Bu çözümcü konuşma muhtemelen önümüzdeki iki ay içerisinde e, şu şekilde değerlenecek. Bu maddi kaynağım benim için yetersiz, bunu nasıl yükseltebilirim? Çözümcü konuşmaya gitmek isteyecek. Ya da e, maddi kaynağımın artmasını istiyorum, bunu nasıl yapabilirim gibi anneyle, babayla veya ebeveynsel olarak bu kişinin para kaynağı kimse onunla bir konuşma, bir tartışmaya gidecek. Ve bu tartışmayı muhtemelen dönemsel olarak yaşıyor zaten bu kız. <laughs> Özellikle kılıcın temsil ettiği aylarda yaşıyor. Ay öksürük tuttu ya. <coughs> Ve anlaşmazlıkla sonuçlanması muhtemel belli sebeplerden. Bu belli sebepler neymiş? Kişinin kendi karakteristik özelliklerinde göreceğiz. Şimdi günlük hayat kartında bir değnek kraliçesi var. Bunun aslında aşk kapısında çıksaydı diyebilirdik ki bu ilişkide bir üçüncü kişi hakimmiş. Bir ilişkisi bitmiş bildiğim kadarıyla. Şimdi çünkü hem burada kesin ölüm kartı var, kesin sonuç, kesin bitiş kartı var. Hem de kendisi senin için özel bir şeye dikkat etmemi ister misin diye sorduğumda ya ilişkim bitmişti, bir barışma durumumuz olur mu diye ekledi. Şimdi günlük hayat kartına çıkan bu değnek kraliçesi, yani muhtemelen ateş grubu olan Aslan burcu, Yay burcu veya Koç burcu bu kişi ya onun annesidir ya onun ablasıdır ya da onun kardeşidir veya en yakın arkadaşıdır ama günlük hayatında onun için önemli bir nokta çizecek. Onun için güvenilir bir sığınak olan bir ekol olarak çıkmış burada. Kendisi zaten Boğa burcu. Yani değnek kraliçesine baktığımızda zaten tuttuğu koparan kadın olduğu belli. Bu kişi günlük okul hayatında, günlük dışarıki hayatında, günlük hayatın akışında bu kişiyle alakalı bir şey yaşayabilir. Belki bu yaşadığı çözümcü kavgayı bu kişiyle atlatabilir. Belki bu kişiyle birlikte yuva kartında, hane kartında çıkan bu dayanaklı işleri yapabilir. Yani bu kişi altı aylık periyotta onun için önemli bir e, adım sebebidir. Şimdi yuva kartına bakıyoruz. Yuva kartında tılsım şövalyesi çıkmış. Yani aslına baktığımızda E, bu kişinin yuva hane üyeleri olarak algılanışı hep ne kadar dik kafalı bir insan, anne babasının algısı onun için. Ne kadar onu kararından döndürmek zor. E, ne kadar sürekli ailesiyle alakalı geçmiş olaylara takıntılı bir kişi olduğunu gösteriyor bize. Önümüzdeki dönemlerde Tılsım Şövalyesi'ne bakacak olursak belki bu mali konularda yaşayacağı anlaşmazlığı aşması uzun süreli olabilir. Tartışma esnasında duyacağı veya yaşayacağı bu tartışma onun için ailesine birazcık daha ağır kanlı davranış sergilemesine neden olacak olabilir. Şimdi nereye geldik? dört kartı okuduk ve dört kart bizi artık altı ay sonrasına itmeye başladı. Şimdi devam ediyoruz. Ee, beşinci hane, yani zevk aldığı şeyler ne bunlar? Ee, çok sevdiği bir yer vardır. Oraya gitmekten çok zevk alır. Aynı kafedir, aynı kütüphanedir. Veya çok zevk alarak bir şeyler yaptığı arkadaşları vardır. Çok zevk alarak yaptığı hobileri vardır. Sevdiği filmler vardır. Bunun gibi yani zevk alarak yaptığı şeylerin bütünü, eğlence anlayışı, ilişki anlayışı gibi. İşte burada bir tılsım prensi var. Yani zevk alarak yaptığı her neyse, hobi işlerine düşkündür mesela bu kız, atıyorum. Ee, ya da çok film izlemeyi seviyordur, çok sinemaya gitmeyi seviyordur. Burada yaşayacağı aslında e, bir fırsat doğacağını gösterir bize Tılsım Prensi ve tılsım olmasından kaynaklı bunun için maddi bir şans eşiği olabilir diyebiliriz. Mesela bu kız, atıyorum, e, çok güzel seramik yapıyor olsun, çok güzel resim yapıyor olsun veya e, bu kız çok e, sürekli gittiği bir kafeden iş teklifi alacak olsun. Yani bunun gibi kapıları gösterir bize. Diyebiliriz ki e, neydi Surem beş aya kadar ya da altı ay içerisinde zevk alarak yaptığı bu şeyden bir mali kapısı açılacak. Ona bir teklif gelebilir, böyle bir düşünce içerisine girebilir. Ha, eğer bunu birlikte yaparsa, biriyle birlikte yaparsa, çünkü e, arkadaşlık kartına mücadele kartı çıktı, muhtemelen önü kesilecek, ayağı kesilecek. Birlikte gireceği işlerde o yüzden partner arayışı tavsiye etmiyoruz kendisine. Çünkü diğer kartlara da bakarak yorumluyoruz elimizdeki kartı. Ama kendisi zevk alarak yaptığı her neyse, her nasıl uğraşları varsa bu konuyla alakalı kendisine bir mali kapı açılabilir, üzerine düşmesi anında. Şimdi e, iş kapısına baktığımızda zevkten sonra bir iş kapısı geliyor. Burada da akışa bırakma görüyoruz. Yani yaşayacağı bu tartışmanın etrafında artık dokuzuncu onuncu ayda <clears throat> bir şeyleri e, akışına bırakması, bir şeylere artık nasıl olsa yoluna gider davranışları izlemesi veya bu tartıştığı kişiyle arasındaki problemi çözmesinden kaynaklı. Çünkü yuva kartında da tılsım şövalyesiyle karşılaşmıştık. Kaygısızlığa bırakmak olabilir. Ya da bu durumun e, tılsım ikilisi var burada.
çözülmesiyle kaynaklı bir böyle esneklik durumları olabilir. Ha, burada çok güzel bir kart çıktı mı? Hayır, o sebeple bir şey diyemiyorum. Belki mali durumu hala aynı stabilize olarak devam edecek e, Surem'in. Ama kendisi artık bunu problem etmeyecek bir duruma gelecek ki bunun muhtemeli zaten bir önceki kartına çıkan Tılsım Prensi, yani kendisinin bir para kaynağı bulması artık. Bunun sebebiyle para mali kapısı kimde açılıyorsa onu artık eskisi kadar önemsemeyeceği anlamına geliyor. Şimdi aşk kapısına bakıyoruz. Aşk kapısında bir özlem kartı var. Bu bizim zaten en böyle most özlem kartımızdı. Tek nostaljik kartımızdı. Şimdi bu kişi ilişkisi her nasıl bitmişse olsun veya ilişkisi her ne konumda olursa olsun. İlişki içindeyken de bu kart gelirse zaten bu böyledir. İlişkiniz zaten artık eskiye dönük olarak aynı hazzı vermiyordur. Şu anda da ben bu kişinin partnerini unutamadığını, partneri sebebiyle aslında yaratıcı işlere düşkünleştiğini ki muhtemelen e, şu kartı da destekleyecek olan kartlardan bir tanesi bu. Özellikle buradan para kapısı da açılınca bu ürettiği sanatla alakalı el sanatı da olabilir bu, bir yaratıcı sanat da olabilir. Yani resim de çiziyor olabilir bu kız, seramik de yapıyor olabilir, örgü de örebiliyor olabilir. Yani yapacağı her neyse hem buradan bir mali kapısının olması hem de partnerine duyduğu bu özlem sebebiyle bu kişinin ben iyice bu işe yoğunlaşacağını ve aklındaki silemediği anıları sebebiyle silemediği, hani mutluyken de bu anılara sarılıyor bu kız, mutsuzken de. Yani partneri şu an bir ekol olarak kendisini adamış. Bunun sebebiyle de belki bir ihtimal önümüzdeki onuncu on birinci aylarda artık bu kişiyi iyice hem böyle kendi parasını ufak ufak kazanmaya başlamış yani. Bunun için bir ücret veremem. Aylık elli T L'de kazanabilir, aylık beş yüz T L'de kazanabilir. Bu onun e, nasıl bir çizgi çekeceğine bağlı. Kendi karakteristik özelliklerine bağlı. Ama diyorum ya, para da kazanmaya başlaması ihtimaliyle iyice sanat üretimi artacak bu kişide. Peki bu ilişki onun bilinçaltında nasıl bir etki yaratmış? Yani bu kişi evet özlüyor kendisi ve kendisinden bir dönüş bekliyor. Ama e, bu kişi onun bilinçaltında kule olarak var. Yani kule kartı bize zaten ani ayrılık, hani skandallı bir ayrılık gösterir kimi zamanda. Ve e, yani bu yıkım onun için dediğim gibi onu çok üzmüş ya. <laughs> Çok üzgünüm. Ee, duygu belli etmeyecektim sözde ama bu kişinin üzüldüğü çok belli. Bunun için, onun için bir yıkım haline geldiği çok belli. Çünkü bilinçaltında yer etmiş. Peki bu bilinçaltında yer ettiği bu durum onu neye itecek? Şimdi onu göreceğiz. Yani bir aşk hayatı böyle. Aşk hayatının onda yarattığı bilinçaltı bu şekilde ve bu bilinçaltının onda nasıl tepkime verdiği ise böyle. Yani bu kızın aslında bu ayrılığı yaşaması, bu çöküntüyü yaşaması onun problemlerini halledeceğini, aslında o hırsla, o motivasyonla, o üzüntüyle kazanan olma yolunda ilerleyeceğini gösteriyor. Bakın şimdi böyle koyduğumda ne kadar anlamlı gelecek size de.
Şimdi tersinden okuyoruz. Yani bu kişi şu an önümüzdeki bir sene içerisini gösteriyor bu artık. Popüler, kendi parasını kazanan, sorunlarını halletmiş, göz önünde olan, sevilen bir karakter. Peki neden? Çünkü bilinçaltında zaten yoğun bir e, problemden çıkmıştı. Kendisini yoğun bir şekilde skandalize bir ayrılıktan çıkmış olarak görüyordu. Bir felaketten dönmüştü. Zaten özlem vardı içinde ve bununla birlikte iş kapısını araladı. Kendisini zevklerine düşkünleşti, sanata düşkünleşti ve buradan para kazandı. Sonrasında ise artık popülerleşti. Baktığınızda ister öyle okuyun, ister böyle okuyun. Kartlar zaten birbirine match olarak çıkarlar. Bunu en son şimdi ben size videoda tarif ettiğim için aynı anda da çekilişi kazanan birinin açıklamasını yaptığım için anlatmam kesik kesik geliyor. Ama siz açtığınızda ve okuduğunuzda doğru bir şekilde yorumladığınızda kartları birbirine örtüştürerek çok daha e, mantıklı şekilde e, açıklayacaksınız. Şimdi senem, e, sureme dönecek olursak, suremi dediğim gibi bir sene içerisinde özellikle bu hane kapısını araladığında, para kapısını araladığında çok güzel bir popülarite bekliyor kendisini. Hem arkadaş ortamında hem göze e, hitap etme konusunda hem de birçok e, ayrılık problemini çözmüş olacak. Kendisi zaten eski sevgilisini unutmuş olacak. Zaten huzura kavuşmuş olacak. Dediğim gibi onun iç huzuruna kavuşmama sebebini aslında şu an yaşadığı mali sıkıntıların da olduğunu görebiliriz. Mali sıkıntı, yani maliyet sebebiyle bir şeyleri istediği gibi yapamaması, sürekli belki eve tıkılan kalan bir karakter, belki sürekli istediklerine ulaşamayan bir karakter. Bu sebeple eski sevgilisini düzenli olarak düşünme itiyor olabilir bu yaşadığı üzücü durumlar. Peki bu hanımefendi bu popülariteye kavuştuktan sonra, ay dilim sürüşüyor. Bu hanımefendi bu popülariteye kavuştuktan sonra, kazanan olduktan sonra nasıl ilerletiyor? Güç kartı burada. Yani ben çok güzel bir hayat görüyorum kendisini bir buçuk sene içerisinde. Şimdi şöyle, bu popülariteyle birlikte, bu saygınlıkla birlikte artık iyice görev alma cesareti yüklen, yükselecek. Aynı zamanda ilişkilerinde artık benim yaralarımı sarsın, bana iyi gelsin değil, hayır beni tutku, bana tutku versin, beni cesaretlendirsin, birlikte bir şeyler yapalım gibi bir partner arayışına girecek. O bakımdan e, sorunlarını çözmesiyle birlikte yeni aşk arayışları olabilir veya işini büyütmeye gidebilir. Her anlamda kendisine cesaret gerektiren ve güç gerektiren o şeyleri yapmaya başlayacak artık bir buçuk sene içerisinde. Yani bir sene iki ay, bir sene bir ay içerisinde diyorum. Ee, daha sonrasında onun için aslında saygınlık anlamında, saygınlık kartındayız şu an. Ee, onuncu kartta. Şunu görüyorum. Ee, tehlikeli durumlar kartına karşı uyanır, uyarır bizi değnek şövalyesi. Yani para kazanmak için belki muhatap olacak kişiler, işini büyütmek için daha doğrusu. Tehlikeli kişiler olabilirler, çıkarcı kişiler olabilirler. Aynı zamanda e, risk alma isteği var üzerinde. Hem güç kartı hem değnek şövalyesi var çünkü burada. Ve bu serüven isteği, bu aceleciliği onu Bir sonraki kartlarda görürüz ama bir sonraki iki kartımız da tehlike kartı. Bazı tehlikeli durumlara itebilir. Bu sebepten kendisini, elindeki parasını ve zaten hali hazırda yaraları sarılmışken bir sonraki ilişki seçiminin çok daha dikkatli olmasını ekleyebiliriz ses kaydında. Düşünün ki şu an karşınıza bir müşteri aldınız, karşınıza bir danışan aldınız veya kendinize bakıyorsunuz. O sebeple hep bir önceki kartı bir sonraki karta göre yorumlayarak gidiyoruz. Şimdi sonuncu, sondan bir önceki kart, yani dostluklar hanesini bize ne gösteriyor? Bu hanımefendi aslında dostlar konusunda birazcık böyle sinsi dostları var ve bu konuda şanssız diyebilirim Surem için. Çünkü zaten risk almış, kaoslu bir ortama girmeye hazırlanıyor kendisi için ama eğer şartlar düzgün olursa çok güzel şeyler elde edebilir. Şimdi şu var, rekabet ve yarışma var bu kartta. Dostlarıyla rekabet etmeye başlanacak. Dostlarının onu kıskandığı bir döneme girecek bir buçuk senede. Çünkü muhtemelen belki üniversite sınavına girdi veya belki üniversite sınavından artık gireceği seneye geleceğiz bir sene sonra. Bu konum değişikliği, yani onun konum değişikliği. Ben şu an çalışmayan bir insanım. Yarın bir gün işe girdiğimde muhtemel olarak konum değişikliğine gitmiş olacağım. Yani bu işimin nerede olduğuyla alakalı değil. Benim kişisel konum değiştirmemle alakalı. Ben artık çalışan bir insan konumuna geçmiş olacağım. O da artık iyileşmiş bir insan, popüler bir insan ve e, muhtemel olarak yaralarını sarmış bir insan konumuna geçeceği için arkadaşları onu artık şey olarak görecek. Surem bize rakip. Surem benden daha mı güzel? Surem benden daha çok mu para kazanıyor? Yani ben ondan daha güzelim, o benden daha güzel. Ben ondan daha çok kazanıyorum, o benden daha çok kazanıyor gibi bazı konumsal sürtüşmeler olacak. Ben arkadaşlarına çok güvenmiyorum. Kendisine şu an ses kaydı olarak atıyor olsam da arkadaşlarına lütfen dikkat et derdim. Çünkü özellikle bir buçuk sene, sene sonraki arkadaşlar onun için çok önemli bir dönemde olacak ve önemli bir dönemde o arkadaşlarından destek görmesi gerekirken muhtemel olarak arkadaşlıklarının zararına uğraması çok muhtemel. Bu uğrayacağı zarardan da en iyi kurtulma şeyi, şansı şu olur. Yeni inanç arayışına girmesi ve bu inancın arkadaşlar olmaması. Kendisi arkadaşlarına tutunan bir insan olabilir. Arkadaşların görüşü onun için çok önemli olabilir. Böyle önemli bir dönemde, yani risk aldığı ve güç kartının da onda olduğu bir dönemde arkadaşlarına danışmaması gerekiyor. Kendi başına hareket etmesi gerekiyor. Ki son kart, yani umut ve korkular kartı ve falın genel sonucu. Fal dediğime bakmayın, bu bir bilinçaltı açılımı ama ben sadece oh, mahalle ağzıyla konuştuğum için fal diyorum. Şimdi korkuları ve umutları neymiş bu kızın? Yani bu ablam zaten şerefsizlerden korkuyormuş. Yani şöyle, bu insan hem aldatılmaktan, hem böyle nereden para kazandığı belli olmayan insanlardan, yalancılardan zaten korkuyormuş. Özellikle bu insanları kalbine almaktan, gerçeği kabullenmekten korkuyormuş. Ee, aynı zamanda Umut yanından bakacak olursak da gerçeklerden kaçmak. Yani bir şeylerden, kötü olaylardan yan çizerek kurtulabilmek de onun dönemsel olarak umudu. Şimdi falın toplamına baktığımızda <clears throat> bu kişi için son kartta ne söyleyebiliriz? Şimdi şunu diyebiliriz. Evet, bu bir buçuk sene içerisinde senin karşına seni aldatabilecek, nasıl aldatabilecek? Şimdi yalan da bir aldatmadır. Ben size şurada çıkıp desem ki ya ben <laughs> benim bir villam var, ben bir araba sahibiyim. Bu sizi aldatmak olur, size yalan söylemiş olurum. Ya da ben çok iyi tarot bakıyorum, aman Allah'ım profesyonelim, hajobazaf gibiyim desem bu da size yalan şey yapmış olur. Yani kendini olduğundan farklı göstermek de bir aldatmadır. Yani bu bir sene içerisinde bu hanımefendi hem onu aldatacak kişilerle, hem mızıkçı insanlarla, hem de yalancı insanlarla hayatın her hanesinde karşılaşacak. Ama dediğim gibi güç kartı onunla. Onun haricinde de çok güzel bir değnek kraliçesi arkadaşı var şimdi, iğrenç arkadaşlıklarına rağmen. Bu sebepten bu kişiyi de arkasına alırsa belki e, bu problemlerden çok çok daha kolay kurtulabilir. Çok çok daha zarar görmeden kurtulabilir. Evet, bunun arkasında bir rahibe kartı gelseydi diyebilirdik ki sen bu problemlerden korunuyorsun. Ama bunun arkasında ne bir rahibe var ne de büyücü var. Bu kart büyücü kartının gölgesi aynı zamanda. Şöyle göstereyim. O yüzden onun bunun gibi bir sene, bir buçuk sene içerisindeki yaşayacağı problemlerden kurtulmasının en muhtemel yolu dostluk hanesindeki bu kişiye güvenmesi. <clears throat> Ya da e, arkadaşlıklardaki restleşmeler probleminde yaşayacağı şu e, karttaki yeni inanç arayışı. Bu arada pardon, bu dostluk hanesine değil, e, günlük hayat hanesine çıkmıştı. Yani diyeceğim o ki, ha bir de son karta bakacak olursak dedim ya size, destenizi seçtikten sonra bu desteği ve seçtiniz, kapattınız. Ters çevirin, sizin için bir mesaj vardır diye. Bu onun sorusuna tekabül eden bir yanıt. Yani bana demişti ki senin için özel bir şey var mı dikkat etmem gerektiği? Kendisine zaten bir buçuk sene içerisinde bir aşk görünmüyor. Evet, tutkulu girişimler var. Belki beğendiği ve onu beğenen insanlar olacak ama belli sebeplerden dolayı ben net bir ilişkiye tutunacağını görmüyorum. Şimdi net bir ekol çıkmaması, yani burada bir kral göremememizin sebebi kendisinin ya birden fazla flört olacak ya da kendisi flört tekliflerini de şey yapmayacak, değerlendirmeyecek. Şimdi burada sorusunun cevabı yatıyor. Yani benim X kişisinden dönüp dönüş alabilecek miyim demişti Surem. Surem bu kişiden zaten zorla ayrılmış. Yani zorbaca ayrılık olmuş. Bir böyle gönül alarak ayrılık, bir böyle dış etkenlerden sebebiyle değil de aslında. Yani kırıcı bir ayrılık gösteriyor bize kılıçların bu kartı. O sebebiyle bu onun kesin bitiş olduğunu gösteriyor. Yani ben kendisinin bir eksinden veya beklediği kişiden bir dönüş alabileceğini görmüyorum. Aksine bunu son olarak toparlayacak olursanız, son olarak bütün bu anlattıklarınızı toparlayın çünkü.
Bu önümüzdeki bir buçuk sene içerisinde Surem'de ben çok güzel maddi gelişmeler olacağını, hayatını oturtma aşamasını özellikle ailesel ve arkadaşsal bazı basamaklardan geçeceğini ve hayatındaki o e, önemli kişiye tutunursa çok çok daha problemleri hızlıca atlatacağını görüyorum. Umarım bu okuma ve bu çekiliş sebebiyle kazanması onun çok çok hayrına olmuştur. Umarım duyması gerekenleri duymuştur. Kendisine çok teşekkür ederim bu arada yorum attığı için. Ee, size de çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu şekilde kendinize, arkadaşlarınıza veya niyet ettiğiniz her kişi kimse ona bakarak e, açılım yapabilirsiniz. Ben bu açılımın da zaten fotoğrafını paylaşırım. Bir de şunu unutmayın. E, bazı danışanlarınızın, umarım ileride profesyonel olursunuz, profil resmi dahi olmayacak. Sadece size bir isim ve doğum tarihi gelecek. Kişiye şöyle bir deme hakkınız yok. Bana bir fotoğraf gönderir misin? <laughs> Yani böyle şeyler söyleme hakkınız yok. O sebeple ücretli danışan almadan lütfen kendinizi çok çok iyi değerlendirin. Bu işte profesyonel olduğunuzu artık çok çok iyi ölçüp tartmış olun. Çünkü karşınıza aynı zamanda zaten tarot bakabilen kişiler de denk gelecek. Size şunu da diyebilirler. Ya baktın tamam ama bu ne biçim bir bakmak diyebilirler. Bu yüzden hem sizin kalbinizin kırılmaması için hem de karşı tarafı hüsrana uğratmamak için kendinizi çok çok değerlendirin. Önce kendiniz ve çevrenize tekrar tekrar denemeler yapın. Yoksa müşteri kaçmıyor. Size baktıracak adam zaten baktırır. Ben müşteri kaçırma e, telaşında olsam bu açılımları hiç göstermem size. Her derim ki yani her videoyu izleyen benden bir müşteri eksiltiyor. Hayır, öyle bir şey yok. Bana baktıracak olan zaten baktırır. Önemli olan burada danışanın tarot bilgisinden ziyade zaten yorumculuğu. Yani buna bakıp herkes şunu diyemez. Bu kız işte iki ay içerisinde bunları bunları yaşayacak. Bu sizin dediğim gibi enerjinizin, avranızın yüksekliği, sizin zaten bilgi birikiminiz. Belki bu benim baktığım şu an iki yüzüncü, üç yüz, üç yüzüncü tarot günde zaten beş altı defa bakıyorum ben. beş altı tane danışan alıyorum. O bakımdan e, yorumculuğunuzu çok çok güçlendirmeye çalışın. Öndeki ve arkadaki kart kombinasyonlarıyla ilerleyin. Yani zaten size açıklamalara baktığınızda bir cümle oturtabilirsiniz onlara. O sebeple dediğim gibi tekrar tekrar deneme yapın. Ben bu kanala e, kazananlar bana ulaştığı takdirde aşk ve kariyer açılımlarını da yükleyeceğim. Sonrasında farklı farklı açılımlarla bunu birazcık daha geliştireceğiz. Daha bir sürü açılım var. Hayaliniz dahi almaz. Ee, dediğim gibi umarım hem Surem için çok faydalı bir video olmuştur. Hem de sizin için çok faydalı bir video olmuştur. Çok öpüyorum sizi. Hoşça kalın.